Herkese merhaba. Bu videoda Ubuntu'da Google Chrome'u nasıl yükleyebileceğimizi göstereceğim. Öncelikle varsayılan tarayıcımız Firefox'la Google Chrome şeklinde aratıyorum. Karşımızda Google'ın bağlantıları geliyor. Ve gelen bağlantıdan Chrome'u indir seçeneğine tıklıyorum. Burada Debian ve Ubuntu için olan versiyonu seçmemiz önemli. Bu versiyonu seçiyoruz ve ardından kabul et ve indir diyerek devam ediyoruz. Ben dosyayı kaydediyorum. Evet. Şu anda indirme işlemimiz başladı. İndirme işlemi tamamlandı. Dosya konumunu aç diyorum yanındaki klasör ikonuna tıklayarak. Deb uzantılı bir dosya indi ve bu dosya çift tıklayarak kurulabilir. Hiç öyle terminalden herhangi bir kod vesaire yazmamıza gerek yok. Şu anda çift tıkladım ve yükleyici sayfamız açılacak. Oradan yükleme işlemini devam ettireceğiz. Evet, şu anda açılmak üzere ve açıldı. Buradan install diyerek yükle diyoruz. Size şifre sorabilir. Ubuntu şifrenizi giriyorsunuz. Ve ardından yükleme işlemimiz devam ediyor. Evet, yükleme biraz zaman alabilir. Bu sayfada Chrome yükleme dosyasına ait diğer detayları da görebilirsiniz. Şu anda yükleme işlemi tamamlandı. Uygulamalar kısmına Chrome düşmüş olacak. Şu anda bakalım. Evet, Google Chrome burada. Aynı zamanda aratarak da bulabilirsiniz. Evet. Şu anda ilk defa açtığımızda varsayılan tarayıcınız olsun mu diye bizi soruyor. Evet, onu tik işaretli bırakabiliriz. Chrome'a girmiş bulunuyoruz. Çeşitli başlangıç ayarlarıyla karşılaşabilirsiniz. Buradan da bunları da geçtikten sonra Google Chrome tamamıyla hazır durumda olacak.